Hmm.
Herkese merhaba. <laughs>
Tam mevsiminde efsane bir domatesli pilav yaptı bize Furkan. Biraz utangaç olduğu için bunu pazarlamayı bilmiyor. <laughs> Ben devreye girdim. Hep beraber izliyoruz. Evet.
Pilav için üç diş sarımsak ve bir soğanı ince ince kıyacağım.
Soğansız olmaz mı?
Soğansız da oluyor ama soğan ve sarımsak çok daha böyle lezzet katıyor. üç diş sarımsağı da böyle ince ince halka halka kıyacağım.
Anlatacağın şey var mı?
Ha, domates bin sekiz yüzlü yıllarda Türkiye'ye geldi. Bilin bakalım domatesi kim yemedi? Kim yemedi?
Al.
Padişah.
Fatih Sultan Mehmet yemedi. Kanuni Sultan Süleyman yemedi. Ama siz melemen yiyorsunuz ve bu domatesi pilavı yapacaksınız.
Nereden geldi?
Güney Amerika'dan geliyor ama bize İspanyollar yolluyormuş. İbrahim Paşa döneminde.
En
Böyle bir şey araştırdım Google'dan.
Peki bir şey sorabilir miyim? İlk pilavı kim buldu?
İlk pilavı Çinliler buldu tabii ki de yani.
Ne zaman?
on bin yıl önce.
Evet, doğru.
Doğru, evet. <laughs> Onu da araştırdık.
İkramiye kazandınız.
Bir çorba kaşığı tereyağı ekliyorum. Bunu bir güzel böyle eriteceğim. Ardından üç çorba kaşığı zeytinyağı ekliyorum. İnce ince kıydığım soğan ve sarımsağı tavaya ekliyorum. Onlar hafif hafif kavrulurken mevsiminde efsane böyle köy domateslerini aldım. Bunları ortadan ikiye bölüp ince ince rendeleyeceğim.
Böyle domatesi nereden bulacağız?
Artık köy pazarlarında, manavlarda çok kolay bulabilirsiniz. Rendelediğim domatesleri tavaya ekliyorum. Domatesler böyle hafif hafif renk değiştirmeye başladılar, pişmeye başladılar. Pirinçleri on dakikadır suda bekletiyorum. Birazcık böyle nişastasını saldı, birazcık şişti. Bu tarifte biz salma pilav yapacağız. Yani pirinci kavurmayacağız. Kavurmadan direkt rendelediğimiz domates sosunun üzerine ekleyeceğiz.
Lapa olmayacak mı?
Domates pilav zaten normalinde ıslak olur Tunç. Bilmiyorsan bir daha gel.
Şey, araştırmanı.
<laughs> Aynen, araştırmanı öneririz. Ben pirinç süzüyorum. Bence bunu çekin. Bu çok fantastik bir şey. Bu süzgece Refika'dan ulaşabilirsiniz. Linki şuraya bırakıyoruz.
Yemek Okulu Pro, aşçılık ve Türk mutfağı ile ilgili bugüne kadar hazırlanmış en detaylı online içerik ve her gün daha fazla da büyüyor. Önce dijitalde gösteriliyor, sonra ekip tarafından, ailesi tarafından istismara uğramış kız çocuklarına bir umut oluyor. Bizim ekipten eğitmenlerle beraber onlara bir fil uygulatılarak on sekiz yaşını geçtiklerinde ve hayata atıldıklarında onların da önünde aşçı olmak bir yol olsun diye, umut olsun diye var. Eğer siz de katılmak isterseniz YouTube'un katıl butonundan katılabilirsiniz. Bize destek olursanız çok mutlu oluruz.
Pirinçleri süzdüm. Şimdi de bir güzel tencereye ekliyorum. Alt üst edeceğim. Sosu bir güzel içine çekmesi için. O sırada ocağın altını açtım.
Bir, bir tatlı kaşığı silme kadar tuz ekleyeceğim. Kısık ateşte domates pilavını yavaş yavaş pişireceğim. Ama son olarak iki su bardağı su ekleyeceğim ki pirinç o nişastasıyla birlikte domates suyunu da bir güzel çeksin. iki su bardağı suyu ekliyorum.
Et suyu da koyabilir miyiz?
Et suyu da koyabilirsin ama yaz biraz böyle hafif tatlar, böyle yaz yemeklerinin yanında, mezelerin yanında, zeytinyağlıların yanında çok güzel gidecek. Lezzetli bir pilav olacak.
Bence bu yoğurtla birlikte.
Bu birazcık böyle fıkır alacak. Arada ben bunu...
Öyle yapan yüksek ateşte mi?
Fıkır almak gerçekten bilmiyor musunuz? Ne bu Anadolu'nun çektiği ya?
Fıkırdamak.
Pilavı böyle bir güzel kaynatmaya başladım. Ardından ocağın küçük gözüne ve kısık ateşe alacağım. Bu şekilde bir süre pişecek. Suyu bitti, bir güzel çektirdim. Ardından bir kaşık yardımıyla böyle ileri geri şekiller yaptırdım. Artık dibi tutmaya başlamıştı yavaştan, böyle domatesler dibinde peltelenmeye başlamıştı.
Ki pilavı karıştırmak böyle yanlış bir şey değil mi hocam?
Hocam pilavı tane tane değil, böyle kalıp gibi olacak bu pilav. O sebeple herhangi bir sorun yok karıştırmakta. O esnada bir güzel kapatıp tabii tenceremi biraz sağını, biraz solunu, biraz önünü, biraz arkasını böyle ocağın üzerinde tutarak bir güzel pişirdim. Tabanını çıtırdattım, karamelize ettim. Son olarak kenarlarını bir bıçak, bir kaşık yardımıyla böyle ince ince temizledim. Çünkü tabanı yapıştı. Hareket etmesi için birazcık yer veriyorum. Böyle ileri geri sağladığımda pilavım eğer oynuyorsa dibi bir güzel karamelize olmuş demektir. Pilavı ters çeviriyorum. Siz dilerseniz pilavın dibinde tutturmayabilirsiniz. Tadı böyle daha karamelize oluyor, daha lezzetli oluyor. Hadi bismillah.
Pilav isteyenleri buraya bekliyoruz. Ben yarısını yedim bile.
Aynen. Buyurun gelin.
Böyle ben.
Benim tabağım bitti.
Fotoğraf çekinelim. Fıçık.
Ben bir tabak daha yiyebilir miyim?
Ben mi?
Çok beğendim.
Efsane.
Beğenmedim.
Valla. Afiyet olsun.
Pirinç diye mi domates diye mi bilmiyorum ben. Uzun zamandır pirinç yemiyorum çünkü.
Efendim, tam da mevsimi. Burak Hoca bugün diyetini bozdu. Videoları da kaldırıyoruz. Artık iptal.
Çıtırı çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bay bay.
Afiyet olsun ama en iyisi bence bu.
Pirinç. Tabii. Tabii.
Kesinlikle.